Hazırlıksız yakalandık o yüzden. Alayım mı?
Önceden haber verelim.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
CHP mikrofonu açık mı? Bu açık mı? Yiğit abi.
Çekiyor. Kameraman arkadaşlar hazır mıyız?
Açık mı?
Hazırız. Hazır.
Efendim. Başlatıyorum. Herkes hazır mı?
Efendim Mahir Bey'i ziyaret ettiniz. Nasıl şu anda durumu siz nasıl gördünüz?
Mahir Bey ile ilgili yarın için ziyaret iznim vardı. Bir cezaevinde, bir hastanede. Onu cezaevinde değil de evinde ziyaret etmekten çok memnunum. Türkiye'de ortak bir vicdan harekete geçti. Tabii çok vicdansızca açıklamalar yapanlar da oldu ama Mahir Bey hem klostrofobisi, kapalı yerde durma rahatsızlığıyla hipertansiyonun birlikte olduğu bir vakada cezaevine her kapatıldığında tansiyonu inanılmaz yükseliyordu ve hastaneye gönderiliyordu. Doktorların vermiş olduğu karar son derece yerinde bir karar. Bugün de ev hapsine döndü. Tabii bu da ölçüsüz bir tedbir. Hiçbir suçu olmayan arkadaşlarımızın eve hapsedilmesini de doğru bulmuyoruz ve işlerinin başına dönmesini ve tutuksuz olarak yargılanmalarını bekliyoruz. Bugün Silivri'de bulunan herkese ev hapsi de değil tutuksuz yargılama bekliyoruz. Yargılamanın da televizyonlar tarafından canlı yayınlanmasını istiyoruz. Biraz önce kendisini ziyaret ettiğim arkadaşımıza yapılan itham bir kişiye 50 lira, bir kişiye 100 lira para yollama, o kişilerin de terörle irtibatlı olması gibi. Akıl almaz bir şey. Yani üstünde para yok diye ver bana numaranı sana para atayım demiş birkaç yıl önce. Birine 50 lira, birine 100 lira para atmış. O yüzden içeride tutuyorlar. Akıl almaz işler. Yarın Ekrem Başkan'ı ziyaret edeceğim. Diğer belediye başkanlarımızı ziyaret edeceğim. Mahir Bey'in kendi ilaçları, kendi doktoruyla ve ailesinin yanında çok daha hızlı şekilde iyileşeceğine inanıyoruz. Bütün arkadaşlara, bir kez cezaevinde bulunan bütün hasta, tutuklu ve hükümlülere doğru şekilde tahliye yapılmalarını, tedavilerinin sağlanmasını, başka tedbirlerle tutulmalarını düşünüyoruz. Bizim Sayın Veli Ağbaba ile birlikte bundan tam 13 yıl önce hasta mahpuslar diye bir raporumuz, bir kitabımız var. O günden bugüne halen daha bu sorunun çözülmemiş olmasını Türkiye adalet sistemi açısından da sorunlu görüyoruz. Tüm arkadaşlarımızı yanımızda ve sandığı önümüzde istiyoruz. Millet hakemdir. Bu kadar yalancı şahitlerin, gizli tanıkların iftiralarıyla bir tane kanıt olmayan dosyalarda herkes görecek masumiyetini ve milletin hakemliğinin bir an önce ortaya çıkması lazım. İftiracılarla masumların arasındaki tercihi millet yapsın. Bu ülkeyi artık Temiz, namuslu, çalışkan insanlar yönetsin ve yüceltsinler istiyoruz. Koltukta kalmak için masum insanlara, iftira atanlara ve masum insanları yalancı şahitlerle, sahte tanıklarla içeride tutmaya çalışanlara ne bizim ne milletin tahammülü kalmadı. Teşekkür ederiz.
Teşekkür ederiz. Kolay gelsin.
Nerede araçlar? İyi akşamlar arkadaşlar.
Canlıda olacağız galiba yine arkadaşlar.